Herkese merhabalar. Ben Kadıköy Kültür Sanat Derneği Başkan Yardımcısı Nesibe Müsevitoğlu. Bildiğiniz gibi dünyayı saran kovid on dokuz salgını nedeniyle alınan önlemlerden dolayı sanat etkinliklerine fiziki olarak gidemiyoruz. yirmi yedi Mart Dünya Tiyatrolar Günü'nde her yıl toplu bilet alarak tiyatrolara giderdik. Ne yazık ki iki yıldır bunu da yapamıyoruz. Bu nedenle Kadıköy Kültür Sanat Derneği olarak tiyatro komitemizce bir kutlama videosu hazırlamaya karar verdik. Tiyatro komitemizin başkanı, usta sanatçı Tarık Şerbetçioğlu'nun önderliğinde bu kutlama videosunu hazırladık. Öncelikle bu videoda yer alan tüm sanatçılarımıza ve bu videoyu hazırlayan Tiyatro Komitemiz Başkanı Sayın Tarık Şerbetçioğlu'na sonsuz teşekkürler ediyorum. Yine videonun düzenlenmesinde destek veren İletişim Komite Başkanımız Sayın Erdal Cevizli'ye de ayrıca teşekkür ediyorum. Sanatsız kalmayalım, tiyatrosuz kalmayalım. En kısa zamanda buluşmak dileğiyle Dünya Tiyatrolar Günü'nüzü kutluyorum.
yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günümüz kutlu olsun. Kadıköy Kültür Sanat Derneği olarak yirmi yedi Mart için bir video hazırlamak adına yola çıktık. Küresel bir pandemiyle karşı karşıyayız. Sahne sanatları, başta tiyatro ve müzik sektörü olmak üzere büyük bir sıkıntının içerisinde. Ama umudumuz bu sıkıntının en kısa sürede biteceği yönde. Çünkü hepimiz sahneleri çok özledik. Seyirciyi çok özledik. Seyirci olmazsa tiyatro olmaz. Seyirci tiyatronun olmazsa olmazıdır. Tiyatro her yerde yapılabilir. Ama muhakkak karşınızda bir seyirci olması gerekiyor. Dolayısıyla seyircilerimize kavuşacağımız, sağlıklı ve güzel günlerde sahnelerimizde onlarla buluşacağımız günleri iple çekiyoruz. yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü kutlu olsun.
Merhaba, ben Selma Kutlu. Tiyatro yaşamın bir parçasıdır. Tiyatro benim yaşama enerjimi arttırır. Tiyatro sorunlarımıza ışık tutar. Tiyatro iyiyi, güzeli anlatır. Tiyatro eğitir, eğitirken de düşündürür. Tiyatro insanlara hep birlikte gülmeyi, hep birlikte ağlamayı, hep birlikte düşünmeyi, yani insani duyguları aşılar.
yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü'dür. İşte o gün bugün. Dünya Tiyatro Günü kutlu olsun. Sevgiler.
Tiyatro sektörümüzün derli toplu bir tiyatro yasasından, bağımsız tiyatro sanatçılarının da sosyal güvenceden yoksun olduğu ve bunun etkilerini çok ağır yaşadığımız bir dönem geçirdik. Bir araya gelerek yeterince üretim yapamadık. Seyircilerimizle buluşamadık. Ama buna rağmen dayanışmaya olan güvenimiz ve inancımız arttı. Umuyorum ki yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü vesilesiyle umutlarımızın yeşerdiği, geleceğe sevgi ve güvenle bakabileceğimiz bugün de tiyatrocuların refah seviyelerinin daha arttığı, özgür üretimler yapabildiği ve seyircileriyle buluşabildiği nice yıllar diliyorum. Sevgiyle kalın.
Merhaba sevgili meslektaşlarım, sevgili sanat sevdalılarım, sevgili ortak paydaşlarım. yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günümüz kutlu olsun. Sakın bardağın boş tarafına bakıp da ah kutlayacak neyimiz kaldı ki pandemide kapalıyız, kapandık, sustuk. Böyle düşünmeyelim. Bardağa dolu tarafından bakalım. Biz nasılız? Sahnesiz yaşayamıyoruz. Üretmeden duramıyoruz biz diğer herkesten farklıyız. Üretimimize ara vermeyelim. Dijitalleşmek çaresini yakaladık. Evet, o bizi biraz idare ediyor ama sahneler bizi bekliyor olacak. Hiçbir şey sonsuza kadar sürmeyecek. Bu zaman zarfında üreterek, ümit ederek ama el ele, dirsek dirseğe birbirimizle kollayarak yolumuzu yürümeye devam edelim.
Merhaba, sevgili tiyatro dostları. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle kucaklarım. Dünya Tiyatro Günümüz hepimize kutlu, mutlu ve sağlıklı olsun. elli yedi senelik meslek hayatımda ilk defa tiyatro gününüzde yanınızda değilim. Ama gönlüm sizinle birlikte. Bundan sonraki tiyatro günlerinde sağlıkla koronasız günlerde buluşmak üzere kucaklıyorum, öpüyorum hepinizi. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın ama sanatsız kalmayın.
Oyunumuzun başlamasına beş dakika var. Oyunumuz başlamak üzeredir. Lütfen cep telefonlarınızı kapatmayı unutmayınız. Bu anonsları o kadar çok özledik ki. Geçen sene sizler seyirci koltuklarında, bizlerse sahne üzerinde yerimizi almak, birbirimize kavuşabilmek için evinde kal Türkiye demiştik. Olmadı.
Ama hiçbir zaman da umutlarımızı yitirmedik. Tekrar sizin söyleyen diliniz, gören gözünüz olmak için biz gün sayıyoruz. Tiyatro sahnesinden yine sizlere, karakterlere ruh üflemiş olarak danslarımızla, şarkılarımızla sizlerle kucaklaşmak için gün sayıyoruz. Alkışlarınıza doymak için. yirmi yedi Mart Tiyatro Günü kutlu olsun.
Tiyatroya hasret kaldığımız şu günlerde Dünya Tiyatrolar Günü'nü kutlamak nedenli keyifli bilmiyorum ama yine de şunu söylemek isterim. Gerçekten sanatsız yaşamak, yaşamak değil. O yüzden büyük üstadımız Muhsin Ertuğrul'un dediği gibi ülkemizin bütün sınırlarını sanatın ve tiyatronun çelik telleriyle donatalım ki içeriye kötülük, düşman girmesin. Sanatsız kalmayın. Çocuklarınızı sanatın herhangi bir dalıyla meşgul edin ki gelecekte iyi insanlar olsunlar. Zengin olmalarını değil, iyi insan olmalarını isteyin. Dünya Tiyatrolar Günü her şeye rağmen kutlu olsun.
Bir daha oyun seyretmeden, tiyatro salonlarının kokusunu duymadan, atmosferini solumadan geçen bir sezon daha istemiyoruz. yirmi yedi Mart'ların coşkuyla kutlanacağı günleri sabırsızlıkla bekliyoruz. Dünya Tiyatrolar Gününüz kutlu olsun.
Merhaba. Dünya Tiyatro Gününüz kutlu olsun. Bu pandemi salgınının belki bir faydası oldu. İnsanlara öğretti tiyatronun yerini hiçbir şeyin tutmayacağını. Tiyatro canlı, seyircisiyle, oyuncusuyla birlikte yapılan bir şey. Ali Poyrazoğlu ne güzel söylüyor. Seyirci bizim meslektaşımızdır. Evet. Benim en çok oynadığım bir sezonda oyun Abdülcanbaz. üç yüz yetmiş yedi kez oynadık. Bu üç yüz yetmiş yedi ayrı oyun demektir. Seyirci o kadar etkindir oyun üstüne. Ve Metin Akpınar'ın ustanın sözleriyle bitirelim. Tiyatro gerçektir, yaşam onu taklit eder. Tiyatro ile kalın.
Evet. yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü. Peki nasıl kutlayacağız? Online. Şu anda da online kutluyoruz. Peki ya geçen sene? Geçen sene sahnede kutlayabilmiş miydik? Hayır. Umarım bugünler geçecek. Biz tiyatro oyuncuları sahnemize kavuşacağız. Sahnelerimize, seyircilerimize kavuşacağız. Umarım maskeler çıkacak.
Seyircilerimiz gelecek, bizleri alkışlayacaklar. Biz de onları geldikleri için alkışlayacağız. Bugünler geçecek, tiyatro hep yaşayacak, yaşamalı. Hepimizin, bütün emekçilerin sahne önünde, sahne arkasında ve koltuklarda oturan herkesin Dünya Tiyatro Günü kutlu olsun.
Merhaba. yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü kutlu olsun. Her sene seyirciyle birlikte kutladığımız bu günü maalesef artık bu hastalık nedeniyle yapamıyoruz. İnşallah bu önümüzdeki günlerde bu hastalıktan kurtulursak hep birlikte tiyatro sahnesinde seyirciyle birlikte yine yan yana oluruz. Hepinize sağlıklar diliyorum.
Merhaba, ben Burak Akyüz, oyun yazarıyım. yirmi yedi Mart Dünya Tiyatrolar Günümüz kutlu olsun. Bu sene tabii gayet buruk bir şekilde kutluyoruz. Pandemi gölgesinde, kendi dijital hapishanelerimizde. Umuyoruz ki bir dahaki yirmi yedi Mart'ta bunları konuşmuyor olacağız. Ee, drama sanatı, tiyatro sanatı her zaman kendini var edecektir. Her şartta, her çağda, her koşulda hikayelerimiz, oyunlarımız, sahnelerimiz her zaman hayatımıza yer bulacak. Tabii bu yirmi yedi Mart tabii ki hüzünlüyüz sahnelerimiz kapalı olduğu için. Tiyatro sanatı canlı, seyirciyle organik bağ olan bir sanat olduğu için bunu dijitalleştirmeye çalışanlar da oldu. Ama böyle olmadığını hepimiz biliyoruz. Ee, tiyatromuz var olacaktır.
Yeniden sahnelere dönmek, seyirciyle buluşmak ve o güzel alkışları duymak için can atıyoruz. Bu ikinci yirmi yedi Mart. Sizsiz, sessiz ve seyircisiz. Umarız bundan sonra daha coşkuyla kutlarız. Shakespeare'in de dediği gibi, insanı yok eden ne yaşlılık ne de mutsuzluk. İnsanı yok eden umutsuzluk. Biraz buruk ama umutla Dünya Tiyatrolar Gününüz kutlu olsun.
Merhabalar, ben Şebnem Erdener. Antik çağdan ta günümüze dayanan tiyatro sanatı, bildiğiniz gibi insanı insana insanca anlatma sanatı. Perdelerimiz hiç kapanmasın. Siz tiyatro severler ve biz emekçiler. Daima hep bir arada birlikte olalım. Dünya Tiyatrolar Günümüz kutlu olsun.
Tiyatro, insanlık tarihinin en eski ve en saygın sanat yaratı alanıdır. Pandemi günlerini fırsata çevirerek bütün sanat alanlarına ve özelde tiyatroya karşı düşmanlık, kin ve nefretlerini kusanlar günü gelecek insanlığa hesap vermek durumunda kalacaklar. Sanat asla korkakların işi değildir. Hele tiyatro hiç değildir. Yaşasın yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü, yaşasın hayat.
Adım tiyatro. Baktığım, gördüğüm, ağladığım, güldüğüm her şeyde, her yerde tiyatro. Her birimiz gözlerimizi dünyaya oyuncu olarak açarız. Ve her birimiz rolümüzü oynarız. Ne demiş büyük usta Ömer Hayyam? Dünya bir oyun sahnesi. Kuklacı Felek Usta, kuklalarsa biz. Oyuna çıkıyoruz birer ikişer. Bitti mi oyun? Sandıktayız hepimiz. Evet, Dünya Tiyatrolar Günü kutlu olsun. Hoşça kalın. Ama asla tiyatrosuz kalmayın.